Saktı.
Evet, yeni bir hafta, yeni bir maç. İş Bankası ve Halkbankası.
Ha? Siz kimleri çekiyorsun? O Fethi'dir.
Forvet'te Fethi Yasin, orta sahada Veysel,
Defansta
defansta Seçkin,
e, biz biz Ziraatı Bankası'ndan
Müdür Beyimiz forvete gönderiyor ve maç başladı.
geldik de yapıyoruz.
Ha.
Zaten süper bir şut. Rakip takım elle, elle mi? Hayır.
Veysel, Veysel kaptırıyor topu.
Seçkin Bey.
Top Seçkin Bey'de.
Seçkin Bey pasını attı. Defans.
Kimdir o ya?
Seçkin. O ziraattan oynayan bir kişi var ya.
Ha, onun adı neydi ya? Adını unuttum.
Sorsana. Ya bir forma giyselerdi bari insan. Rakip oyuncu aldı. O kimdir? Müdür Bey faul.
Foy.
Faul.
Müdür Bey düşürdüler.
Hakem sarı kart. Müdür Bey topun başında. Tek kişilik bir baraj. Müdür Bey kaleci son anda çeldi.
Ve kaleci.
Kaleci son anda tokatlıyor topu kornere.